Neye?
İşe gidelim diye.
Bizim işe kim gidecek diyelim.
Hüseyin Usta şöyle mangalı. Vallahi dün ben yalan söylemeyeyim bacılarım. E, dün mü evvel mü benim maaşım yattı. Maaşım yatınca da söz verdim oğlanlarıma, eşime.
Söz verdim diye.
Size mangal yapacağım diye. İki tavuk aldım.
Tepsi, tepsi getir.
Bir kilo da e, bud aldım Seç
Pişti mi de?
Pişenleri de koyalım oğlum.
Market'ten.
Esila yengenle mi tepsi
Ah.
Alper buradaydı.
iste abim?
Alper'i de salmadım. Annesine de telefon açtım.
Allah ben gidiyorum haydi. Esila bak babam dedi sana.
Onu da salmadım. Çocuğun gözü gördü diye. Gelin buyurun hep beraber yiyelim değerli izleyicilerimiz. Akşam yemeklerinizi ne yediniz mi? Akşam yemeği yiyenlere de afiyet bal şeker olsun.
İyi daha uzatmış sana da.
Yo yo iyi.
Zehir gibi aynı.
Yo süper hem de.
İyi. Bu özlem.
Ya kapalı. Hüseyin, ha kapalı açmıyor.
Yaşar'la Fulya da geldi.
Hey.
Git bir Esila abim haydi.
O pişti mi diye baktı kızım.
Bir.
Esra video çekiyor.
Bunu şey bitmiş baba. Hah o olmuş bak. Olmamış mı?
O da hep kan.
Telefon muydu baba bir şey? Dur ben götüreyim şunu da soğumasın.
Hı.
Anne.
Hı.
O da olmuş.
Kız çocuğu, çocuğu gösterme.
Daha yeni bir şey oldu.
Hı.
Ya koyma baba bunu şöyle üstüne. Toz girmesin.
Üç dakika şeysin öyle şey değil mi?
He.
Hani gitti mi çocuk içeri? Çocuğu götürediniz içeri.
O olmuş baba. O da olmuş.
Hadi ha, şöyle.
Şuradan çıkart at baba şu arabayı.
Bak yok.
Kızgaraya.
Ula.
Şunlar şöyle pişenler. Aman pişenler demesin, pişiyor. Şunlar da pişen olanlar. Sen o iki şey budun hepsi bu mu?
Ee, vallahi.
He. Bir kilo bu şeyde hiçbir şey girmiyor ya. Kim lan o?
Yenmez.
Ne oluyor? yüz liraymış çocukları sal da. Videosuna gelsin de video pişirelim Hüseyin.
Ne?
Yaptığımız iyilik karşı gelir o çocuk da orada şey diyor. Benim kartımdan alsınlar. İndirim demiş. Bir kilo daha alsın gelsin gibi şu çalda.
Yeter bu, yeter, yeter.
Gitmez.
Yeter avrat. Yeter. Bir iki parça yediğimizde de doyuyor.
Değerli izleyicilerimiz, canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim.
Ne şunu?
Ben Özlem Ali Yaman'ın yüz bire gittik. Esra hala sonu kucağına diye bindirdi. yüz bir de diyemedim de. yüz bire diye gittik peynir almaya. Zeytinimiz bittiydi. Zeytinimiz yoktu. seksen alacaktım. Orada da üç yüz lira dedi. E, Serpil ablamla da konuştum. Ablam da Z O mu ne? Z O'larda indirim var dedi. O M şişiymiş, boyuymuş. Küçük olanı. Ben de şöyle bir zeytin aldım bacılarım. Şu vallahi şu iki yüz on beş lira.
Aa. Anam gözümü Özüm gözümü kör etti.
Bir kilo herhalde yaşa bu. X R yazıyor.
Niye vurdun gözümü?
Şöyle bir zeytin aldık. Özlem Ali'ye çocuk arabası, e, alışveriş arabasına diye bindirdik orada. <laughs> Orada da öyle diyordu. Kaldırıp kaldırıp yere vuruyor. Şu sütlerin, meyve sütlerini, pipetlerini atmış. Özlem Ali Adem bana orada gülüyor, bay bay diyor. Onlar ne annem? Ya hep benim babaannesi almış benim kızıma.
Ha, şimdi şunu kızım döveceğim.
Onu yer yumuşak ya. Kim aldı annem onları sana?
Ama şunlar çıkarayım. Şöyle şöyle yap. Bir, iki,
Vallahi bu zamana bizim işçiler işe gitti.
dört.
Hüseyin Usta mıydı ahıra giden bir şey miydi? İboş mu da bilemiyorum. İboş'u herhalde.
Neden?
İboş ahıra diye gitti. Ondan sonra da geldi. Hüseyin Usta da elini yüzünü yıkadı. Birbirimizi öldüre öldüre baba, oğul, ben şey hazırladık. Azdık, tozduk. Kahvaltılık ne varsa götürdü. Zeytin yoktu. Zeytin almışlar. Yağ da vermedim, yağ yoktu. Yağı da almışlar oradan. Zeytini de almışlar. Peynir götürdü. Reçel götürdü kovasıyla.
Şunları ben
Şey vişne mi yazıyordu? Çilek mi öyle bir şey götürdü. Yarım olan da pek inmemiş daha bir sürü vardı. Neydi? Çikolata, helva, yağ. Yukarı geçen bayramda da sütçü gelmediydi ya. Peynir götürdü bir poşet. Domates götürdü. Domates bir tane verdim, babam da kızdı. Koy oğlum koy dedi, ben istemez dedi, yemezdik biz dedi. Ben, he ben dedim başlamak yine dedim. Daha hemen bacılarım kardeşlerim Hüseyin Usta da haklı, ben de haklıyım. Ben iyice usandım onun elinden bu yemek işinden, azlık işinden. O da diyor ki dağın başında adam vermiyor diyor. Biz ne yiyecek, biz ne içecek diyor. beş altı yumurta götürdüler. Biber götürdüler, domates götürdüler. Orada diyor melemen edeceklermiş. Tuz, ondan sonra çay, şeker, kaşık, çatal, domates götürdüler. Orada diyor kahvaltı yapacaklarmış. Öğlenden de melemen edeceklermiş bacılarım. Ayşe peynir Esra mı götürdü, ben mi göremiyorum? Ha sizler de diyeceğiniz Özlem Hanım, ineğiniz var da siz niye peynir alıyorsunuz diye.
Biz hiçbirimiz yemiyoruz onu.
Biz hiçbirimiz yemiyoruz, daha doğrusu ben de içinde dahil yemiyorum. Yemediğimiz için de pek yapmıyor. Daha geçenkini yaptık vallahi beş altı poşet dolapta duruyor.
Mesela bana büyük bıçak getir.
Biz bunu daha çok seviyoruz. Cebel'in bir tane beyaz peynirini aldım.
Abi var ben gelmiyorum.
Bir tane de bir tane de şöyle tavuk aldım bacılarım.
Açar gelmiyorum.
Bu tavuğu ikiye parçalayalım. Acığını Hüseyin Usta ile acığını da bize tepsimiye yapalım. Yarın öğleye gayrı inşaatı başladı. Bu onda İboş oğlumun inşaatında çalışıyorlar. Üç kişi var yukarıda. Kahvaltı hazırla, hazırlattıracaktım Ayşe'ye. Onlar da kahvaltılarını yapmış. Öğlene kalırlar mı kalmazlar mı bilmiyorum. Altı top şey vardı. Kaplı, Ceylan kaplısı mı ne? Onu istedi İsmail abi. Onu verdim. Yukarıda diye işçimiz çalışıyor. Biz de kahvaltı yaptıktan sonra onlara Ayşe kahve pişirsin. Belki öğlene kalırlar, belki kalmazlar diyor babam.
Ah.
Tuvaleti klozetini unutmasınlar. On bayrağını.
Biz de kahvaltı yapacak. Ben de diyorum onlar gidince yatmadım. Sütçümüz geldi. Sütü götürdü. Bu süt parası günü süt parası aldık.
Anne. Anne o zaman alışverişi göstereyim.
Ondan sonra ben misir ekiyordum. Ayşe çocuğu getirdi. Ben misiri bıraktım. Çocuğa baktım. Ondan sonra da Özlem Alya, Esra ben alışverişe gittik. Özlem Alya'ma da çocuk arabası, çocuk arabası diyorum kız. Alışveriş arabasına diye bindirdim. Telefonumu götürmediğime de pişman oldum.
Of.
Biz ne koyuyorsak şey arabanın içine o geri atıyor. Şu meyveli sütlerin pipetleri yok. Esra içine koyduk muydu?
Hı.
Elini aç da ver. Halas bir tane yer onu.
Özlem Ali'ye de bir onu. Isırdı da ısırır.
Aa. Evet.
Öyle itme ya, altına böl. Senin canından can koparıyorsun.
Ağzına tut hele.
Hı?
Böl de ver bak, böl ver böl.
Anne yesin, ben yiyeceğim. Hı. Ver onları.
Şuraya oturtur halası.
Geç şuraya.
Ya yapayım babaannesi buna yanmaz. Ayşe konuşuyor.
Ağzına bak.
Haydi çalışma, haydi alma bak hele yiyişine. Esa çekil hele kızım. Üstünü ört halası. Seni yaradan Allah'a ben kurban olurum. Ha bu kızıyor Ayşe yine.
Kurbanı yerim diyor.
Kurbanı yerim bacılarım. Kurbanı yerim de ne biliyor, biliyor musunuz? Alper'in yanında ben çocuğu sevemem. Alper kurban olurum diyemiyor yazık. Ben kurban olurum kuzum seni yaradana diyorum. Alper de kurbanı yerim diyor.
Öyle etme annem ye. Mam.
Kim aldı annem sana mammakları? Özlem Alya. Bak annem diyor ki kim aldı sana diyor.
Hadi gelin hele.
Özlem Alya. Özlem Alya dedesine görüntülü konuştu. Tak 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 tik tok tok yaptılar dedesine. Özlem Alya şak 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 diyordu. Bu da oynuyordu.
Tavşan kardeş. Evet.
Özlem Alya şak şak diyor dedesi. Özlem Alya tik tok tok. Özlem Alya şak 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 diyordu telefonda.
Ay, elim kalkıyor.
Daha dedesi telefona gösterdim onu. Mö diyor ineklerin sesi duydu ya.
Ne?
Bak. Bizim mö'müz var mı annem? Mö gel Özlem Alya yi. Anam kurban olduğum Allah'ım, yaradan Allah'ım, herkese bir çocuk, herkese.
Ah, ah.
Nasıl tatlı oluyor torun, babalarından tatlı bunlar Özlem Alya'm.
Elimi ıstırma ya.
İboş ne hiç bunların yanında, Yaşar ne, Elisa Armi'nin, Özlem Alya'nın yanında hiç. Özlem Alya?
Anne, anne ekmeği versene.
Özlem Alya. Hiç bakma uğraşı.
Kız çocuğu bekler.
Özlem Alya.
Anne.
Alo.
Ay.
Alo.
Ne var?
Ay. Ay.
Anne, şunu açayım vereyim içsin.
Yürüme hava burada.
Anam nasıl mammam yiyor bu?
Mama.
Bak Mustafa dedesi bu mammam yiyor. Bakın kızıma.
O zaman akşama doğru.
Sonra
Umut gide gidiyordu. Umut muydu Arda mıydı Esra? Kırmızı motorla geçen.
İkisi de.
Ekmek almaya gidiyorlardır.
Bizi gördü mü bilmiyorum. Değerli izleyicilerimiz, biz şimdi bahçeye geldik ama düşeceğim da. Ayşe tripod.
Ceketini yeni mi aldın?
E? E?
Ceketini yeni mi aldın?
Ben hala pakla geçeceğim. Şöyle suları damlattım bacılarım. Bak hele geçen seneden kalan şeyler Ayşe. Sarıları aralarında. Tohumları dökülenleri.
Aracı acıkmış onlar.
E? Şöyle ne ıslanmış ne çamur. Yan gidiyor iyi benim.
Ben gidiyorum.
Sağ ol. Kalan gitsin yine.
Doğrulttum mu? Doğrulttum mu?
Vurdu.
Şöyle bacılarım gördünüz mü? Şöyle tek tek.
O nasıl paklaymış ana?
Vallahi bunu ziraattan aldım. Ziraatta emmi dedi ki bunu dedi toplay toplay başı demen dedi. Kılçıksızmış bu inne, inne olurmuş.
He.
Kısa dedi.
Esra da arabaya saklanmış, babamla kapı almaya gideceğim.
Baban kapanmaya gidecek ya kendine girer o da.
He.
Onun Alper gibi de hep çalışmada. Onlarla da oynayan mor. Şunu mu çıkartayım ben?
He.
Buranın taşını toprağını Özlem bacınız dört senedir bitiremedi. Gayrı iki gün sonra elimde bir kuva benim mi?
He.
Değil mi yan gittim?
Yo. Şu yana çok gidiyorum.
Ne yanına iç yanına mı?
Şu tarafa dışarıya doğru.
Şu yanına.
Şöyle geleceksin, içe doğru geleceksin. Heh. Dışa çok gidiyorum.
Tamam mı gittim gitmedim.
Yo.
Ben nereye kadar attıydım? Şura mı?
He.
Burada bitti. Geç. Bak hala iyi boş istedim, iyi boş böyle görünüşü. Evet. Bunun bardağını kırk milyon liraya aldım bacılarım. Bakacak emmi çok güzel pakla dedi gayrı. Ya vezir oluruk ya rezil oluruk diyen gibi.
Ben de patates alayım da. Yemeğe bir sürüyorum. Bir şey dursun.
Şöyle. Tek tek düşürüyorum bacılarım. Gördünüz mü? Gösteriyorum annem düşürüyor.
Aha.
Ama bir ayak olsa.
Bak hele Esra.
Hı?
Bak hele Esra diyorum.
Ayşe şunu şuradan tutar annem.
Ne?
Şey öyle değil asıl annem. Şu şey yeşilin oraya dedi koy öyle belli olsun o yanı dedi.
Niye bu şarkı diyor da suyu?
Kapattın mı?
He durdurduydum. <coughs>
Öyle değil mi?
He.
Böyle ellerin derisi yerde kalmazsam yazın bol pakla yiyemem. Aman kız İsmail emmi de duyar. Acaba baban gitti mi?
Gidiyor.
Esra?
Bilmem.
Yağmur ne yağdı? Ne de durdu.
Anne. Çay da kalmışmış, onu dokuyayım mı o zaman?
He?
Çay.
İyi miydi?
Vallahi var daha yarımı da. Daha bir buçuk da dürüm kalmış.
İyi bir yerdin Esra.
Esra yemiş herhalde, yukarı çıktıydı.
Esra gitti mi ki? Boş. Boş.
Ne?
Esra gitti mi?
Nalan yine bakmaya gitti.
Oraya mı gitti, babanla mı gitti?
Oraya Nalan'da gitti veteriner.
He. Kapat.
Yağmur da yağarsan mı? Ha, damlamayı niye kullan?
Ha?
Damlamayı niye kullan?
Alacağım değil mi?
Gamber.
Eldivenin teki nerede yani?
Şurada yok. Ne kızım?
Eldivenin teki?
Nerede mi?
He.
Orada yok. Bilmem ki. Şu dedin siz.
Peki.
Anne motoruna şu gidiyor herhalde.
Yo, o zaman oturuyor üstüne ikisi. İnekler nasıl şey etti? Bak hele toz oldular ya.
Ne ne?
İnek nasıl toz oldu?
Hüseyin. Ha. Azul. Aslıcı. Havuz azma. Yani.
Alper Hoca da tanaya götürün hadi. Otur. Az götür az az tanaya.
Bir bir bir.
Sıkı tut da dökme, sıkı tut Alper.
Yok mu lan? Alper. Şu ineklere de bir gel şuradan.
Dur gidi bir dur.
Bunlara bir de gitsin.
Alo.
Hüseyin bu kapı. Bu kapıdan bir de şey alalım.
Vallahi haberim yok ya. Üstümde unuttum ben.
İyi miymiş kapı?
Hmm. Çardağı.
Tamam tamam. Çift kişiler hazırlanan gelelim.
Havada bisikletine düşürün bak.
Bir boş kavana ne düşer kaç.
Tamam işi gidelim mi? Bütün mü?
Bunu alayım mı? Alacağım mı?
Yes.
Hüseyin kaç gözüne ne gelir?
Özlem ayağı mı tutuyor sen?
Esra'yla Özlem alıyor.
Yanlardan kesilmesi gerek.
Çok mu şey kalıyor lan?
Getir bakalım ya. Şöyle mi baba?
Değil mi baba? Yanlar.
Yani alma. Şuna bak.
İboş düdüğe basan Özlem alıyor.
İyi, kötü. Öyle
Al al al.
Mandaramıza şu tarafa diye kapı açtıydık. Bacılarım çocuklar açtıydı Yaşar oğlumla İboş oğlum. Şöyle kapımız vardı. Aldıydı Hüseyin Usta. Onu da şöylece taktık. Kapı çok iyi kapıymış bacılarım. Kenarlarda sulanacak. Kenarları ne? Niye öyle o zamanım dedim ben. Çünkü sulanacak kenarları. Harcıyla, çimentuyla dolacak. Şöylece kapı çaktılar. Bunun aynısından bir de diyorum alın. Şeye diş edelim. Çardağımıza. Çünkü bazı zaman giderken hep üstümüze şey diyor. Ha bu kilidi de var üstünde. Şöyle. Mandıramıza hayırlı olsun. Buralarda yarın ben temizlen, bugün temizlediydim ama hep kapı pece açtıkları için hiç iyi olmadı buralar. Yarın ben hep yeniden yapayım bacılarım. Anam şuraya bir oturayım. Yoruldum. Anam. Şöyle şurada kaynak makinesi.
Ne oluyor lan?
Gel.
Ya üstüm başımı çırpayım ya.
Tamam gel de çırp.
Güzel. Havuzun üçüncü katı havuzun. Hazır. Öyle ödemese kardeşimi.
Ee,
Sağ sağ oynamıyor. Bu kadar ödeme. Dedi.
okul mu tatil?
Dedi ise bir de dün de dün de.
Yiyor mu da Alper otu? Şunun atır be şu otu.
Eee, bu da düzde kavat. Düzden.
Cızdan mı gitti?
Kavat. Dur, dur. Dur, dur.
Oraya pasak çıkarma oğlum. Çırp onu öyle elini keser ama.
Bitti bitti.
Hey. Ne yapıyorsun kız?
Git aşağıya doğru elimle göstereme gitti yakın göstereyim.
Ne kız saat? İyi oldu mu kapı?
Oldu gösterdim iyi oldu eline sağlık vallahi.
Ha. İyi oldu ya kapı. Oraya kenarına bir de su aldık mı bunun?
Bu kapının aynısından bir de şurayı lazım. Burada biz bazlama derken kafamız, gözümüz. Geçen bir bazlama ettik. Ta burnumuzun deliğine varana kadar isidik. Rüzgar çıktı aldı savurdu bizi aldı savurdu.
Vallahi bunu bir diye gidecek de.
Hüseyin, Hüseyin.
Burası ne geliyor? Bunu bir ölçmek lazım ya.
Onu metreyle ölçeceğim. Bir de oraya alınacak. Buranın ilişiği kuruyacak değil mi?
Ha. Kapı mı? Tamam, zıt zıt.
Bitti.
Arkadaşlar merhaba. Bizim işlerimiz bitmez. Bu bu malzeme gelmediği için biz işten geri geldik.
Kışın bitmedi ki yazın bitse de. Biz iskelene kurmadınız mı?
Gelince de vurduk iskeleyeceğim. İşten gelince de burada bizim elektrikçi çalışıyordu inşaatta. Ben biraz onların yanında durdum. Ondan sonra da Doğan Tarla'ya gittim. Şuraya bir kapı aldım geldim.
Kapı yüzdü.
Ondan sonra kapıyı yaptım. Bir de şuraya alacağım. Onu da bayramdan alacağım. Adamlar da ben telefon açtım onlara yani benim suçum yok. Kapı yok dediler. Bir hafta on gün sonra gelir dediler.
Orada aciliydi.
Biz de burayı açmış bulunduk. Mecbur aldım yani. Yapacak bir şey yok. Bir diğerkini de onlardan alırız.
Ne olacak şimdi burada? He?
Ben de yoruldum vallahi.
Bırak şu bahçe işini ya.
Hayır bırakılmaz, sen ne diyorsun? Bahçe işi bırakılır mı? Şimdi bahçe işini bırakırsak yarın ilgirken biz de gözlerine bakarız.
Ama daha dikilmez ki bir şey.
Lan ne dikeceksin, nasıl dikiyor sanki düzelt yok sağını solunu, pisini pasağını. Şuralara ben hep mısır attım, olur mu ki?
Sen damlamadan boşa atmayacaksın. Damlamanın dibine atacaksın.
Tamam işte.
Şöyle.
Tamam.
Olur niye olmasın?
Neyse bacılarım, kardeşlerim, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Buradan kucak dolusu selamlarımı yolluyorum. Nereden abone oluyorsanız, nereden bakıyorsanız, izliyorsanız Allah razı olsun sizlerden. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Özlem'in yaşantısında kalın, hoşça kalın. Herkese bol bol selamlar. Önceki takipçilerime, yeni takipçilerime, yeni yeni gelen takipçilerime inşallah kanalımızı beğenirsiniz. Özlem'in yaşantısında kalırsınız. Haydi herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın.